Muhterem kardeşlerim, bugün 20 Kasım 2023 Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'e yakın bir kömür pazarında bulunuyoruz. Biz bugün burada kış yardımları kapsamında çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Kırgızistan'da bu yıl 200 aileye kömür yardımı gerçekleştireceğiz. Her aileye 1 ton kömür veriyoruz ve burada hazırlanmış tam 200 ton kömür var. Sizin vermiş olduğunuz yardımlarla inşallah 200 ailenin hanesini ısıtacaksınız. Allah sizden razı olsun. Allah yardımlarınızı kabul etsin. Bu kardeşlerimizin de sizlere bol bol selamı ve duası var.